Fuck that, this is dirty.
Hepinize merhaba, bugün Minecraft Survival Games'ın görünüm M C S G sonunda e, dedim yanmıyordu. Niye öyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. E, bundan sonra burada videolar gelecek, görüyorsunuz, çok heyecanlıyım şu anda, lanet olsun. E, adım Emre Yılmaz, yönetmiş şurası sağ az falan filan filan filan. Yusuf Teyaman Bami falan filan filan demişler. Eee recording yazalım. Ay yanlış yazdım yine. Recording yazacaktım. Ing yazdım. E, ananız lan oğlum, burada dıt dıt falan etmiyor diye karıştırıyorum ben hep. Niye öyle bir şey etmiyor ben de bilmiyorum. <clears throat> E, kusura hiç bakmayın arkadaşlar. Adam uçuyorlar orada. Uy. Ee, şöyle gidelim. Şurada chest vardı. Ha burada cam kırarak chest açmak ban sebebiymiş. Lan oğlum drop yeme lan. Mal internet. Ne internet işte, bilgisayar senin. Mal bilgisayar. Oğlum video dışı yüz F P S, yüz elli F P S. Videoya girince otuz F P S, kırk F P S. Ve çok güzel bir şey. Deli oluyorum bu düşmeye. Ee, şunları alalım. Şurada kulaklık kulağımdan çıktı lan. Şuraya gidelim lan. Hop ah. Abi leş gibi bu nilüferleri ben hiç geçemiyorum. Al işte. Hadi yine geçemedim. Hop hop. Abi adam kaç. Hadi ya. Hadi. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Abi yedi kay var. Chest. Bir türlü alamadım. Hah. Burada da adam var. Gelmeyin lan. Gidin de oltalarım sizi. Abi kılıcım yok ya. Kılıç çıkarsa çok iyi olurdu aslında. Burada böyle chest vardı gibi hatırladım mı? Yokmuş. Şu yukarılara çıkalım bir de. Ha, şurada chest var. Mal oyun drop yeme mal oyun. Bir tek kaskımız yok. Bir de kılıç. Kılıç çıksa çok iyi olacak aslında ama. Abi çok heyecanlıyım ya. İlk defa M C S G'ye giriyorum. Yok ilk defa giriyorum. İkinci giriş. Abi. Bunlara niye chest koymuyorlar, dışı koyuyorlar anlamıyorum.
Burada ışık var. Ha, şurada chestler. Hadi kılıç. Hmm. Ondan sonra dokuz al, şunu şuraya al. At şunu. Yemekleri oraya al, tamam. Kask da çıkardık. Ama hala da kılıcımız yok. Hadi kılıç çıksa çok iyi olacak. Çok kötü F P S düşüyor, yaşıyorum ya. Ha, bir de bu skin'i ben yaptım arkadaşlar. Eğer güzel oldu diyorsanız lütfen like atın. Bir de şu şapkasını kapatalım. Hı. Ben buna pelerin eklemeyi düşünüyorum. Yani inşallah güzel gözükür ya. Abi hiç mi chest olmaz ya. Evet, ortaya gitmem lazım. Crafting lazım. Şuradan yardıralım ortaya. Dikkat edenler görmüştür crafting'in ne lazım olduğunu. Şimdilik bunu alalım elimize. Tamam. Gidelim. Abi ya yedi kişi kalmışız. İyi, iyi gidiyorum şu an. Üstüme bakılırsa da iyiyim. Ee, kılıcı yaptım, bu da tamamdır. Eymen Yılmaz var şurada. Abi gördünüz mü onu? Şu üste bakın, gördünüz mü? Bak Eymen Yılmaz yazıyor, gidiyor ortada. Abi nasıl bir şey lan o? Hayret. Yaptaş, aha ortaya geldik. Şunu bir al. Tamamdır. Oh be, tamam. Demir kılıcı da yaptık. Deathmatch'e kaldım mı ben bu videoyu atacağım. Çünkü M C sekiz ilk oynayışım ve bu premium aldığım bir duyuru videosu. O yüzden e, yirmi beş dakika sonra deathmatch başlayacakmış. Adamlar nerede lan? Hiç kimse de izlemiyor. Yemek yiyelim, sonra acıkmayalım. Yemek de başka kadar zor. Adam gördüm sanki. Buna lazım olan hiçbir şey yok. Haydi inşallah kazanırız ya. Çok da uzun sürdü sanki gibi ama. Ya bileyim. yedi kişiyiz.
Ha, onu öylesine yazmış. <laughs> Skype Team Runner. Türk var mı yazacaktım. Abi nerede çaktı o şimşek, adamlar birbirini öldürüyor. Sadece altı kişi. Oo, beş kişi kaldık. Kesen kesene. Hadi biri daha kessin diğerini. Diğer X team olmasın. Adamsınız. Abi üç kişi kaldık. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım lan. Ay Bozkurt eşti ne? Türk galiba. Türktü galiba o. Abi yemek depolayayım. Yapılım yok. Çok kötü. İki kişi kaldık. Abi kesin deathmatch'teyim. Abi. İnşallah kazanırım lan. Özbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi Allah'ım. F P S'im biraz düşük. Beyler hiç kusura bakmayın. Adam falan da yok etrafta. Abi double T, double var burada. Şu an her yerim titredi. Ölüyorum. Adam nerede? Adam yok yine. Çifte basıyor galiba. Abi da, dia kılıç. Yapılayım mı? Hadi. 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 Yapıl yeme ya, yapıl yeme. Of. Hadi ya. Çok kötü. Çık şu adamın içinden. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. <laughs> Bu adam niye gözüküyor lan? Hoşça kalın. Bay bay.